Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Ben Lady Aylis Seslenç. Ben köyümdeyim ama bu sefer arkamda şamarcı söğüt değil de nar ağacımız var. Şu an meyveliğin içindeyim. Bugün sizlere Genç Timaş'ın en popüler kitaplarından Ortanca ve Çikolataca Konuşur Musunuz'u tanıtacağım. Ama önden önce şunu göstermek istiyorum. Yanımda dut ağaçları var ve dutların büyüklüğünü göstereceğim sizlere. Şunlara bakar mısınız? Ne kadar büyükler. Bu şekilde. Yanında erik ağacı da var. Şimdi ben bunları <laughs> yiyip geleceğim. Sonra videoya başlayacağım. Evet, dutumu yerken size de kısa bir çekmiş oldum. Hemen Ortanca kitabı ile başlayalım. Genç Timaş'ın en son çıkan, yani 2020'de çıkan yeni kitaplarındandı. İçinde hemen şöyle ne var göstereyim sizlere. Cesaret, macera ve distopya var. Zaten her Genç Timaş kitabının arkasında içinde ne var bölümleri var ve ben bunu çok seviyorum. Şu anda arkadan da dut ağacından tek tek dutlar düşüyor. Kitabın sayfasını söyleyeyim hemen. Kitap 260 sayfa, kod filan da var arkada. Hangi Genç Timaş kitaplarına ulaşmak isterseniz diye. Ve kitap tanıtımları var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kitap çok çok akıcıydı. İnşallah yazar başka kitaplarda çıkarır. Şu anda çıkan bir kitabı yok diye biliyorum. Ben bu kitabı aldığımda YouTube kanalım yoktu. Kargodan ilk geldiği gün bitirmiştim. Bu şekilde hemen konusuna değinmek istiyorum kısaca. Bu kitap ortancayı anlatıyor. En büyük, en küçük ve ortanca olan 3 tane kardeş var. En büyüklerinin adı neydi? En büyüklerinin adı Jet'ti, en küçüklerinin adı Trik ve ortanca da Maggie. Zaten baş karakterimiz Maggie oluyor. Ortancalara Feniswick'te hiç değer verilmiyor ama en büyükleri sessiz savaşa gönderiliyor. Ve Feniswick'te yaşayanlar gezginlerden uzun, yani yıllar önceden beri hiç hoşlanmıyorlar. Burada Una ile tanışıyor Maggie. Una da bir gezgin olduğu için Feniswick'teki tüm sırlar ortaya çıkıyor. Bu şekildeydi. Ben bu kitabı çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Zaten her yaşa uygun, yani 11-12 yaş da okuyabilir. Büyükler de okuyabilir. Zaten Genç Timaş'ın en sevilen kitaplarından biri. İçinden şöyle de bir ayrıcı çıkıyor. Bu şekilde. Arkasında da en büyük, en küçük ve ben, ortanca, kötü şans. Dediğim gibi şunu da söylemek istiyorum. Nasıl desem, büyük çocuklara daha çok ilgi gösteriliyor.
Kardeşim bağırmasında gülesim geldi. O yüzden güldüm. Ya anne! <laughs> Ya! Her neyse, konuya geri dönmeliyiz. Dediğim gibi ortancalara hiç değer verilmiyor, umursanmıyor. Büyükler burada en ilgi gösterilenler, küçükler de sevilenler. Ayrıca bu Una, Maggie, Jet ve Trick'ten başka da anneleri, babaları ve orada yaşayanlar insanlar da var. Benim beğendiğim Genç Timaş kitaplarından biriydi. Favorilerimden diyebiliriz Genç Timaş'tan. Bir diğer en sevdiğim kitap da Çikolataca Konuşur Musun kitabı. Karantinanın ilk başlarında okumuştum. Yani karantina başlayıp uzaktan eğitim olduğu zamanlar, online dersler değil de daha çok EBA TV'den izlediğimiz zamanlarda olmuştu. Ve ben kitabı çok beğenmiştim. O zaman Genç Timaş kitapları gerçekten çok güzel yani. Hele karantinada daha da çok sarıyordu. Bu kitabın içinde de arkadaşlık, kahkaha ve çikolata var. Yine Genç Timaş'tan çıktı. Yani bu da geçen senenin yeni çıkan kitaplarındandı. 240 sayfa şekilde. Bu kitapta ise çikolatanın gücünü asla hafife almayın diyor arkada. Şu şekilde. Bu da arkadaki konu özetim. Burada Nadima var ve Nadima da savaştan kaçan biri. Savaştan kaçan bir kız. Ve Jazz de onu çok seviyor. Fakat burada aralarındaki, yani Jazz onunla arkadaş olmak istiyor kitabımızdaki ana karakter. Fakat aynı dili konuşamadıkları için herhangi bir bağlantı kuramıyorlar ve Jazz ona çikolata vererek konuyu yani nasıl desem onunla arkadaş olmaya çalışıyor. Ve buradaki Nadima da Suriye göçmeni, dediğim gibi savaştan kaçıyor ve olaylar oluşuyor. Nadime ve Jazz arasındaki bağlantılar güçleniyor. Nadima ona Suriye'nin yemeklerinden tattırıyor. Buradaki karakter de yani Jazz da ona o yani yaşadığı ülkedeki şeylerden tattırıyor. Bu yani kitabın arka kapağında da dediği gibi arasındaki buzlar eriyor ve çok yakın arkadaş oluyorlar. Jazz Nadima'ya yardım etmek için her türlü elinden gelen şey yapıyor. Bağları çok güçleniyor. Bu iki kitabı da dediğim gibi özellikle bu kitabın basımına da hayranım. Altın şeyiyle basmışlar ve şurada Naz ve Nadima'nın gösterileri var. Gösterileri diyorum ya. Fotoğrafları var, pardon. Bu şekildeydi. Yine Genç Timaş'ın bu ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bununki de kabartmalı. Yani şurası. Bu da çok güzeldi. Bu şekilde Genç Timaş'tan en favori kitaplarım diyebiliriz. Daha çok var ama olsun. Şimdi size dut ağacını göstereceğim ama önce <laughs> annemin küçük sorusundan sonra devam edebiliriz. Şöyle dutları göstereyim. Bu şekilde. Kamerayı kapattıktan sonra zaten burada yiyeceğim. Şurada da erikler var ama çok ekşiler. Ayağıma diken battı.
Bu şekilde. Böyle. Birazdan çam ağacı söğütün yanına gidebiliriz. Çünkü size orada bir şey göstereceğim. O zaman şimdi ben burada ara veriyorum. Çam ağacı söğütün yanına gittiğimde görüşmek üzere. Böyle karadutlarımız var. Böyle. Şimdi burada da tarlamız var. İnşallah şeye gidebilir. Çam ağacı söğüte doğru gidiyoruz. Şurada. Güneşten pek görünmüyor ama birazcık ileride. Burası da benim köyüm. Burada da armut var. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi ben Şamarcı Söğüt'ün yanına yani biraz daha yaklaştığımda videoya devam edeceğim. Aslında yakınlaşmıştım ama olsun. Geliyoruz, az kaldı böyle. Şurada bir tane çeşme var, size onu da göstereceğim. Yani bu birazcık köy vlog gibi de oldu. Hem kitap tanıtımı da oldu. Karışık bir video. Evet böyle. Evet. Burada çeşme var. Biraz daha gölge. Bunun içinde kurbağa oluyor. Şöyle biraz daha büyüteyim. Bakıyor. Evet. Şurada Şamarcı Söğüt görünüyor. Şimdi <laughs> şu kapıdan giremiyorum. Hafıza dolduğu için video kesildi. <laughs> Evet, şimdi dediğim gibi kardeşim bunun açıp arasından geçebiliyor, küçük boyutlu bir kapsül olduğu için. Fakat ben şimdi üstünden atladım. Böyle karadutlarımız var. Böyle. Şimdi burada da tarlamız var. İnşallah şeye gidebilir. Şamarcı Söğüt'e doğru gidiyoruz. Şurada. Güneşten pek görünmüyor ama birazcık ileride. Burası da benim köyüm. Burada da armut var. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi ben Şamarcı Söğüt'ün yanına yani biraz daha yaklaştığımda videoya devam edeceğim. Aslında yakınlaşmıştım ama olsun. Geliyoruz, az kaldı böyle. Şurada bir tane çeşme var, size onu da göstereceğim. Yani bu birazcık köy vlog gibi de oldu. Hem kitap tanıtımı da oldu. Karışık bir video. Evet böyle.
Evet. Burada çeşme var. Biraz daha gölgelik. Bunun içinde kurbağa oluyor. Şöyle biraz daha büyüteyim. Bakıyor. Evet. Şurada şamarcı söğüt görünüyor. Şimdi <laughs> şu kapıdan giremiyorum. Hafıza dolduğu için video kesildi. <laughs> Evet, şimdi dediğim gibi kardeşim bunun açıp arasından geçebiliyor, küçük boyutlu bir kapsülü olduğu için. Fakat ben şimdi üstünden atladım. Kapının arka tarafına geçebildim. Şimdi şöyle bir yer. Şurada da şamarcı söğüt var. Size orada bir şey göstereceğim. Şimdi ben şuraya çıkayım. Videoya tekrar başlatacağım. Evet, şimdi geldim. Size hani şurada ağacın, yani şamarcı söğütün şurada delikler var ya, arka tarafında da var, onu da göstereyim hemen. Böyle bir ağaç. Hani Harry Potter Azkaban Tutsağı'nda Harry, Hermione ve Ron şamarcı söğütün altından Sirius Black'in olduğu yere gidiyorlardı ya, hani Lupin'le karşılaştı. Benim aklıma o geldi. Keşke buradan bir diyara gidebilseydik. Bu şekilde bu ağaçta göstereyim istedim. Bu da köyümün bu taraftan görünüşü. Böyle. Burada şamarcı söğüt var. Bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim.